yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç Salı sabahı. Bugün Mekke'deki son günümüz. on beş günlük umre turumuzu tamamladık. Yarın sabah ciddi hareketle öğlen uçağıyla İstanbul'a döneceğiz. Bugün Cebeli Nur denilen Nur Dağı'nın tepesindeki Nur Mağarası'ndayız. Bu kalabalık insanlar Peygamber Efendimizin sıklıkla gelip inzivaya çekildiği Nur Mağarası'nda ayetlerin inmeye başladığı mağaranın içerisini görmeye çalışıyorlar. Burası Kabe'nin kuzey istikametinde yaklaşık dört kilometre mesafede. Karşıda Zemzem Tower gözüküyor. Saat Kulesi. Cebeli Nur Mağarası'nın önündeyiz. Fakat müthiş bir kalabalık, içeri girmek için dakikalarca bekliyor burada sabırla. Günün her saatinde bu kalabalık burada mevcut. Sabah erken gelseniz de, öğlen de gelseniz, akşam da bu insanlar mağaranın içerisini görmek için çabalıyorlar. Burası çok dik bir çıkışla yaklaşık iki saat tırmanma sonucunda ulaştım. Dün de bildiğiniz gibi Sevr mağarasına gittim. Peygamber Efendimizin müşriklerden hicret etmeden, Medine'ye hicretinden önce müşriklerden saklandığı Sevr mağarasındaydı. Amcası Ebu Bekir'le üç gün kaldığı. Orası da Kabe'nin güney istikametinde aynı mesafede yaklaşık üç buçuk dört kilometrede bir dağın tepesinde mağaraydı. Her iki mağara birbirine tamamen zıt yönde. Peygamber Efendimiz sıklıkla buraya gelirmiş. Eşi Hazreti Hatice annemiz ona azıklarını, hurmalarını, suyunu getirirmiş. Burada günlerce inzivaya çekilirmiş Peygamber Efendimiz bu mağarada. Gördüğünüz gibi içeri girmek benim için mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Şu anda bir kişi çıktı içeriden. Çok dar bir girişi var. Çok dar bir giriş ve aynı giriş ve çıkış var. Bu insanlar dakikalarca bekliyor içeri girebilmek için. Mekke manzarası da gördüğünüz gibi şehir yaklaşık iki milyon. Eski binalar yıkılmış, yerlerine yüksek otel binaları yapılıyor.
Mekke'de her yer dağ, taş, tepe. yirmi bir bin irili ufaklı dağ var Mekke'de.